Herkese merhabalar arkadaşlar. Kardeşim karakter yapacak videosu gelecek dedim bir önceki videomda. Bu arada sesli yapacağım. Yüze gel yüze. Yüze gel yüze. Tamam. İlk önce teninden başla. Tamam. Saçı.
Kahkülden başlamak istiyorum.
Kahkül. Tamam. İşte bu. Hatta dur ben sana yakışacak. <laughs>
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim videomuza.
Buradan da bak sana en çok yakışacak.
<laughs> Bence yine çok yakışacak bu.
Hadi. Ya bu ne? Bence çirkin bu göz yani. Ben sevmiyorum.
Gözünü seveyim. Bence bu güzel bir his. Hayır, bu olamaz.
Hadi.
Heh, şu.
Ya. Neyse. Evet işte sana çok yakışacak bir şey. Dur bir saniye, neredeydi o ya? İşte bu. <laughs> Hangisi bu mu?
Evet.
Hadi kaşları yap.
<laughs> Evet artık.
Göz rengi ne renk olacak? Tamam.
Tamam.
Kıyafetler.
Tabii ki de kıyafet olmaz mı ki?
Bakalım ne giydireceksin. Tamam. Şimdi etek. Ay. Tamam, rengini değiştir.
Evet, onu da siyah yapalım. Oh.
Oo.
Bir tane
Ayakları yokmuş gibi ya.
harekete geldik.
Evet arkadaşlar, bu arada bu duruşu yaptığınızda mesela saça geldiğinizde elinde kılıç tutuyor. <laughs> Yüze geldiğinizde de zaten gözükmüyor. Üste geldiğinizde de böyle. Buraya geldiğinizde de, buraya geldiğinizde de elinde kılıç gösteriyor. Ama duruşta ayrıca onu yok edemiyoruz. Şöyle kaldıra basıyoruz ama hiçbir şekilde maalesef kalkmıyor.
Evet, şuradan hareketine gidelim. Şu yapalım. Gözüne.
Tamam. Bu mu?
Tabii ki de bu.
Karakter.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Beğenenler like atsın. Abone olmayanlar abone olsun arkadaşlar o zaman. Bu arada arkadaşlar önceki videomu izlemediyseniz izleyiniz. Karakterimi değiştirdim. İşte böyle. Bence çok tatlı. Ayrıca kedi. <laughs> Evet. Arkadaşlar videomuz kısa oldu. Özür dilerim. Bu arada arkadaşlar buradaki karakterimi değiştirmedim. Şu gıcıklığı değiştirdim. Düş düş. Oğlum. Bu çirkin o yüzden. Şöyle. O yüzden buna. Oha.
Arkadaşlar bu arada ben hala buradayım.
Evet, ne oldu? Tamam. Şu gıcığı da değiştirdik.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.